Dur dur, ben oraya çok iyi bomba atabilirim.
Atladı. Aşağı atladı.
Aa! Orada takım var. Bombayı çok iyi atamıyormuşum. Olsun. Bir tane daha var, çıkıyor şu an.
İki kişi daha var ya.
Çıktı çıktı çıktı. Tamam, bir tane daha var. Merhaba arkadaşlar, Purple Zone'a hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile'a Nuray ve Eren'le gireceğiz. Bakalım güzel bir oyun olacak mı? Livik'te oynayacağız. Bu arada 300 aboneye çok az kaldı. 26 Aralık Cumartesi akşamı saat 21.00'da söz verdiğimiz çekilişi yapıyoruz. İki kişiye 660'ar UC vereceğiz. Canlı yayına katılmanızı rica ediyorum. Yani akşam saat 9'da yayın başlayacak. <clears throat> Katılan kişiler arasından çekiliş yapacağız. Bunu Instagram'da da post olarak paylaşacağım. Ve orada hani kazanan kişilere ödüllerini takdim edeceğiz. UC yollama olayını daha önce denemedim. Deneyeceğim. Oyun içerisinden de yollayabilirim. Başka siteden de. Gecikme süresi varsa onları da belirtirim arkadaşlara. Onun dışında herhangi bir sorun olmaz. Kesinlikle göndereceğiz iki kişiye. Ardından 500 abone olduğumuzda da 5 kişiye yine 660 UC hediye göndereceğiz. Ardından da 1000 aboneye ulaştığımızda 10 kişiye yine 660'ar UC hediyemiz olacak. Çekilişlerle vereceğiz tabii bunları da. Tamamen olay sizde yani. Abone olup beğenip izledikçe biz de bunu yapmaya devam edeceğiz. Bu arada videoları beğenmeyi ve lütfen hani izlemeyi de, yani çok sıkılıyorsanız bile açık bırakın. Çünkü şu an bu desteğe bile ihtiyacım var. İzlenmenin dakikası da bizim için çok önemli. 4000 saati tutturmamız gerekiyor. Şu anda fena gitmiyoruz. Umarım daha güzel şeyler de olur. Yani sonuçta buranın patronu sizsiniz bir yerde. Yani sizler beğenip izlediğiniz ve katıldığınız sürece dağ gibi büyüyoruz. Eminim şu an çok büyük olan YouTuber'lar da bir dönem benim gibi, benim geçtiğim yerlerden geçmiştir. Ne diyeyim, şimdi oyuna geçelim. Umarım güzel şeyler olur. Dediğim gibi önümüzdeki hafta cumartesi günü ayın 26'sında saat akşam 9'da canlı yayında kanalımda olmayı unutmayın. Orada iki kişiye UC'sini teslim edeceğiz. Burada silah var.
I got supplies.
Marked a location.
Eren bulduğun ne varsa getir. Dur Nuray dur. Orada kal. Bu binada ses var. Eren sen mi çıkıyorsun? Ya 7.62 lazım ya.
İki kişi geliyor.
Tamam.
<laughs>
Bir tane daha var, çıkıyor şu an.
İki kişi daha var ya.
Çıktı çıktı çıktı. Tamam bir tane daha var. Helal olsun sana be. Vallahi billahi helal olsun. Artık lootumuz var Nuray, inanamıyorum. Yalnız adamların birbirinden bu kadar kopuk salaklar oluşu çok hoşuma gitti.
Tek tek gelmeleri. Üçü bir çıktı. Kötü oldu.
Dur dur, ben oraya çok iyi bomba atabilirim.
Atladı. Aşağı atladı.
Aa! Orada takım var. Bombayı çok iyi atamıyormuşum. Olsun. Bu gerçekle de bugün mü yüzleşecektim Allah'ım?
Tamam.
Bir tane daha var.
Aa,
Camdan bakıyor. Bulacağız birazcık daha.
onu da bayılttık. Onu da öldürdüm.
Diğer şurada var biri.
Marked a location.
Tamam. Ay. Orada bir tane vardı, arkaya doğru kaçtı aynen.
Gördün mü?
Bir dışarıdan da o binaya gelen var. Ulan. Ya. Ya.
Nerede?
Aynı binaya bir kişi girdi ya. Aha dur dur dur. Kaç Nuray.
Abi yukarı adam gelmiş. Baydım onu.
Hangisi taşın arkasındaki mi?
Şurada baydım.
Ben işaret göremiyorum şu an ha.
Taşın arkasındaki sen baydın herhalde. Ama şurada şeyin içinde.
Marked a location.
Ya ben bunlara gitmek istiyorum ama arkamızdan bir yavşak vurur mu?
Bir kişi daha var, susturucuyla sıkıyor. Dikkatini çekiyor mu?
Biliyorum biliyorum. Mermim kalmadı.
Ha.
Baydın mı?
Bir kişi baydım ama onlarla alakalı biri değil. Sağdaki bir susturuculu var ya, ona baydım. Şu Nuray kayanın tam arkasına geldi. Hani az önce biri vardı ya orada.
Hı hı. Var mı orada?
Helal. Kendime bir helal olsun. Çektim yani. Senden hayır yoktu çünkü Nuray.
Bir tane kaldı bak. İkisi öldü. İki tane mi kaldı?
Şurada biri var.
Marked a location.
Şu kayada. Şimdi şu tahta eve biri geçti Nuray.
Marked a location.
Tamam. Bu taraftan gelen var. Şey 75 yönünden gelen var bize. Binaya girmiş olabilir. Değil miyiz? İndin mi Nuray?
Geliyor. Aşağıdayım.
Ha tamam, inme inme.
Aynen burada.
Yukarı çık benim yanıma. İki kişiysek güçlüyüz.
Bot mu acaba bu? İyileşmemiş oldu. Güzel.
Yok ya şurada. Gördün mü ot?
Nerede?
Beyaz kulübenin yanında. Şurada.
Marked a location.
Bombamız da yok ki atalım.
Kulübenin tam arkasında mı? Var bir tane bomba.
Evet. Evet at oraya.
Ay ne dönüyor ya?
Çok uzağa attın Nuray yalnız. Bayılttın mı? Hah.
Öldü öldü.
Koşmamız lazım. Hemen koşmamız lazım. Nerede Eren? Bu yönde mi?
Benim mermim kalmadı.
Kaç lazım?
556.
Gel benim yanımda bende var.
Vardı belki şu an bende.
Verebilirim. Şu alanı bir geçelim.
İyi, alana ölmüşüz lan.
Öldün mü?
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Ben kaçtım ki.
Ben kaçamadım.
Haydi düştün mü?
Gidiyorum.
Yo. Gel gel yetişirsin yakınız.
Düşmedim. Basabilirsem bir daha basmam lazım.
Bir dakika adam var. Adam iki kişiler.
Sıkma, sıkma. Ya sıkma, bir alana gireyim ya. Onun benim kaldırmam lazım.
Tamam bitti bitti. Oley.
Ben de finali görecektim.
<laughs> Bence gördün. MVP sen oldun Nuray. 50 kere bizi kaldırdığın için.